KriptoBox YouTube kanalına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bitcoin'e hızlı bir analiz yapalım. Hemen en son yapmış olduğumuz analizde biliyorsunuz şu seviyelerden 35.000 dolar seviyesine doğru bir hareket beklediğimizi belirtmiştik. Sabah sizlere sponsorumuz olan StormGain borsasına ait indikatöründe Bitcoin'de al sinyali oluşturduğunu belirttik. Şu seviyelerdeyken, yani 37.100 37.200 seviyelerindeyken bir al sinyali oluşturdu ve onun ardından Bitcoin'de bir fiyatlanma gördük. Şu an fiyat direnç seviyelerinde açıkçası bu seviyelerden red yeme ihtimali var. O hareketle beraber 35.000 dolar seviyesine doğru bir düzeltme daha gelebilir. Henüz doğru düzgün bir al sinyali oluştuğunu düşünmüyorum. 40.000 dolar üzerinde gün kapanışları görmediğimiz sürece ben Bitcoin'de kısa vade pozisyonlarının açılmasının mümkün olduğunu pek sanmıyorum. Hem Bitcoin hem altcoin'ler açısından bakıyorum duruma. Yani 40.000 dolar direncinin kırmamız gerekiyor. Açıkçası tekrardan belirtmek istiyorum. Biliyorsunuz Bitcoin'de asıl toparlamayı ben Mart ayının sonlarında bekliyorum. Mart 15-16 Mart tarihinde de bir FED tarafında toplantımız var. Amerikan Merkez Bankası'nın faiz artırımı söz konusu. Yani faiz artırımını net bir şekilde beklediğimi tekrardan söyleyeyim sizlere, hatta videoyu yeni izleyen arkadaşlar varsa diye. Şu an bu 40.000 dolar üzerinde gün kapanışı göremediğimiz sürece en azından şuradaki direnç var, mini bir direnç seviyesi. O seviyede tam olarak 39.000 dolara yuvarlayabiliriz sanırım. 39.000 dolar en azından günlük kapanış gerekiyor. Döndüğümüzün umutlarını görebilmek için 40.000 dolar üzerinde gün kapanışlarıyla bence yeni pozisyonlar açılabilir. Ancak şu an için teknik olarak fiyat düşüş retesti gösteriyor gibi duruyor. Böyle bir hareket ile 35.000 dolar seviyelerine doğru bir hareket daha gelebilir açıkçası. 40.000 dolar üzeri kapanışları görmeden Bitcoin'de yeni pozisyonlar açmayalım. Bunun dışında belirtebileceğimiz başka bir durum yok. Fakat temel olarak analizde incelediğimiz duruma tekrardan dönmek istiyorum. Şöyle bir biliyorsunuz Bitcoin analizlerimize şu seviyedeki oluşan mum ile başlamıştık. Aynı mum daha önce de bahsettiğimiz gibi şu bölgede oluşmuştu. Şu bölgede oluşan kırmızı mum hareketiyle devam etmiştik analizlerimize ve bu seviyeden sonra yavaş yükselen trend ile Bitcoin'in Mart ayına kadar yükselişini beklediğimizi, 50.000 dolar denemesi beklediğimizi belirtmiştik. Fakat Ukrayna-Rusya olaylarından kaynaklı teknik dışı oluşan hareketlerden sonra düşüşe dönmüştü bu beklentimiz.
Açıkçası şöyle, şu seviyeleri de Bitcoin'de 50.000 dolar direncine benzetmiştik. Tabi bu seviyelerde bence Mart'taki faiz artırımından sonra Bitcoin'e yavaş yavaş bir enflasyonun, yüksek enflasyonun etkileri ile birlikte fiyatlanma göreceğimizi düşünüyorum. Ben Mart sonları, Nisan başları gibi Bitcoin'de yavaş yavaş hareketlenme geleceğini tahmin ediyorum. Ve bu seviyelerden bence destek alma ihtimalimiz var. Tabii ki tekrardan belirtelim, en güçlü alım bölgemiz 30.000 dolar. Yani şu bölgeden red yersek tabii Mart ayındaki FED toplantısına kadar da toparlama göremezse Bitcoin faiz artırımı ile birlikte 30.000 dolar seviyelerine doğru bir hareket de verme ihtimali var. Bu yüzden şu 40.000 dolar tabii ki teknik olarak alım seviyeleri ama yine de biz Mart ayındaki, eğer Mart'tan önce, yani o faiz artırımından önce 40.000 dolar seviyelerini görürsek yine de aceleci davranmayalım. Mart ayındaki FED toplantısından sonra Bitcoin'de son düşüşlerin olacağını düşünüyorum. Ve bu son düşüşlerden sonra yavaş yavaş piyasanın toplayacağını ve ben yıl sonunda Bitcoin'in tekrardan ATH seviyesine doğru ilerleyeceğini tahmin ediyorum. Hatta bence Bitcoin 2022'nin sonuna kadar 100.000 dolar seviyesine kadar ulaşabileceğini tahmin ediyorum. 30.000 dolar seviyelerinde yeterince güç topladığını görüyoruz aslında. Hani geniş olarak biraz uzaktan baktığımızda Bitcoin'in bence bu seviyelerde güç toplayıp FED toplantısından sonra da yeni ATH seviyesine doğru hareket edebileceğini tahmin ediyorum. Şöyle bir haftalık grafikten tekrardan bakmak istiyorum aslında. Haftalık, günlük grafik çok umut vermese de haftalıkta ufak da olsa bir umut sinyalleri var. Ne açıdan var? Ukrayna-Rusya olaylarından sonra şu teknik dışı oluşan mumu irdelediğimiz zaman arkasından gelen yeşil mumu yutamadığını ve haftalık olarak en önemli destek seviyesinin üzerinde gün kapanış yaptığını, hafta kapanışı yaptığını görebiliyoruz. 5 gün sonra da bir haftalık kapanışımız var yine. 5 gün sonra da bu seviyede bir kapanış ile bu seviyede bir doji oluşturabilir ve bu dojinin etkisiyle de şöyle bir yükseliş hareketi gelebilir. Şu an için kısa vadeyi yorumlamak çok zor. Piyasada aşırı derecede FUD olduğundan kaynaklı. Mart'taki faiz artırımına kadar piyasayı kısa vadeyi yorumlamak aşırı derecede zor. Sadece teknik olarak ilerliyoruz. Şu an günlükte gördüğümüz gibi fiyatın direnç seviyesinde retest yaptığını gösteren bir işaret var. Bu seviyeden de böyle bir red gelebilir. Mart ayına kadar sadece dikkatli olalım. Mart'tan sonra ben güzel bir hareket bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.